Şehir Ekranı Televizyonu'ndan Sır Katibi'nden herkese merhabalar. Ahmet Anapalı hocamla İstanbul'un, payitahtın sırlarını konuşmaya devam ediyoruz.
İnşallah.
Bu hafta sırların merkezindeyiz galiba.
Üstelik İstanbul'un tam merkezindeyiz. Yeni Cami, tarihi Yarımada'nın hem ticaret hem kültür hem sanat merkezinin göbeğindeyiz.
Evet. Tam her şeyin toplandığı noktadayız o zaman.
Evet, evet. Burası güzel yer. Burası bir külliye. 66 yılda bitirilen bir külliye.
66 yılda bitirilen, sadece cami için değil değil mi hocam?
Külliyenin içinde türbe var. Yani Havatin Türbesi şurası.
Evet.
Hatunlar Türbesi demek. Medrese var, Sıbyan Mektebi var, Muvakkithane var, Hünkar Mahfili var. Bir kocaman büyük bir AVM, yani o günkü anlamda bir bedesten var.
Bedesten var.
Han var, çok fazla eser var. Çeşme var ve bütün bunların tam ortasında bir cami var.
Evet.
Yani külliyen hepsinin içinde bulunduğu bir yapıdır burası ve bu yapının tamamı 66 yılda bitirildi.
İçinde bulundu. Niye bu kadar geç sürdü hocam?
Hikayesi biraz vahimdir. Bazen acı, bazen güldüren bir hikayesi vardır ama bugüne benzeyen en önemli özelliğini söyleyeyim mi?
Buyurun hocam.
Bu camiyi ve bu hanın, bu çarşının temelini atan ve ilk temel inşaatına kazma vuran Mimar Davut Ağa,
Evet.
1598-1600'lü yıllardan bahsediyorum. Yine o günlerde İstanbul'u ve tüm dünyayı bir pandemi kaplamış.
Veba salgınından bahsediyor.
Veba salgını. Covid-19 korona değil ama yine bir pandemi, yine bütün dünyanın etkilendiği bir hastalık, veba ve buranın mimarı Davut Ağa vebadan etkilenmiş, yani bir pandemiden etkilenmiş ve vefat etmiş.
Evet. Etkilenmiş.
Sanki bugünü yaşayanlar o günü anlayabilirler gibi geliyor bana.
Yani biz 100, 200, 300 yıl önce değil, 1500'lü yıllardan bahsediyoruz.
Evet.
O dönemdeki bir veba salgınında bu camiyi, bu külliyeyi yaptıran kişi vebadan vefat ediyor.
Evet. Davut Ağa vebadan, yani bugünkü literatürle, bugünkü evet Covid salgını, yani bir pandemide yakalanmış, vefat etmiş ve ölmüştür.
Covid salgını diyelim.
Hikayesi biraz daha geriden alalım.
Evet.
1597 yılında Sultan 3.
Evet hocam.
Mehmet'in Eşi Sultan 3. Murat'ın oğlu Mehmet.
Evet.
1. Ahmet'in de babasıdır. 3. Mehmet'in eşi Safiye Sultan kendi adına ve devletin şaşalı halini anlatmak için bir külliye yapımını emretmiş Mimar Davut Ağa'ya.
Evet hocam.
1597 tarihinde tam olarak burası bulunup istimlak edildiğinde şu an bizim bulunduğumuz yer, şöyle 360 derece dönelim, her taraf, Bahçekapı'dan Eminönü'ne kadar olan her taraf bir Yahudi yerleşim merkezi.
Komple bu üzerinde bulunduğumuz alan.
Evet, burası Karay Yahudilerinin bulunduğu yer.
Evet hocam.
Galata Köprüsü iki tane Karaköy'ü, yani iki tane Karaim Yahudilerinin bulunduğu köyü birbirine bağlar.
Evet. O köprü.
Evet, Karaköy'de de Yahudiler bulunmakta, Eminönü'nde de Yahudiler bulunmakta.
Evet. Yahudiler bulunmakta.
Her iki bölgede de Karaim Yahudileri bulunmakta. İki Karaim bölgesini de bir köprü bağlıyor.
İki Yahudi köyünü birbirine bağlayan bir köprüydü o zaman Galata Köprüsü.
Evet, Galata Köprüsü o zaman iki Yahudi bölgesini birbirine bağlıyordu. Burada Safiye Sultan Yahudilerin mallarını istimlak etti.
Evet. Parasını vererek
Tabii istimlak hukukuna uygun olarak asla kimseye baskı yapmayarak, evin var mı? Var. Ne kadar? 1 milyon lira. Al. Parasını vererek bu bölgede 18 tane sokağı istimlak etti.
istimlak edin.
Bunların sahiplerine hem buradaki evin parasını verdi hem de onlara belki de Türkiye'nin ilk toplu konutu olan Hasköy'deki Yahudi yerleşim bölgesini yaptı.
Bu Osmanlı'da o zaman bir gelenek miydi hocam? Şimdi akaretlerde de görüyoruz buna benzer.
Evet.
Farklı noktalarda da böyle.
Laleli'de de var toplu konut bölgesi, o şey, tayyare apartmanları.
Evet. Aynen öyle.
Osmanlı parasını veriyor, bir de sana ev veriyor.
Yani sadece istimlak etmekle kalmıyor.
Kalmıyor.
İstimlak ettiği bölgedeki insanların tekrar bir arada yaşaması için konutlar inşa ediyor.
Bir kanton yapıyor ve orada onlara ev veriyor ve onlara parasını da veriyor.
Evet.
Adamın bir evi vardı, artık bir evi ve bir de parası var. Bu halde gittiler. Tam bu esnada burası istimlak edilip yıkılmaya başlandığında Sadrazam azledildi. Sadrazamın azliyle birlikte bir aksama, bir duraklama oldu.
Allah Allah.
Bu duraklama 1599'lara kadar geldi.
Devam etti.
Ağustos 1599-98'de Şeyhülislam Eşref saatini belirleyerek ilk kazmanın vurulacağını ilan etti.
Allah Allah.
Eşref saati diye bir saat var. Güneşle ayın birbirine uyumlu biçimde durduğu an kazma vurulur.
Eşref saatidir.
Eşref saati.
Burada eşref saatini de vermiş olduk bu arada.
Evet. 1603 tarihinde Sultan 3. Mehmet vefat edince Yerine Sultan 1.
Evet.
Ahmet geçecek.
Bir padişah değişikliği yaşadı.
Bir padişah değişikliğinde buradaki inşaat durdu. Halbuki o aralar birinci kata kadar çıkmıştı.
Yani caminin yarısına yakını neredeyse bitmişti o sırada.
Yapılmıştı. Ama en önemli problemi atlamayalım.
Buyurun.
Temeli kazıyorlar, su çıkıyor.
Allah Allah.
Temeli kazıyorlar, su çıkıyor. Zira deniz bugün olduğu gibi çok ileride değil. Bu doldurula doldurula su itildi. Normalde deniz bu yapının 10-15 metre ilerisinde bulunan bir yerdeydi. Deniz suyu çıkıyor. Bunun üzerine uçları bir metal alaşımla kaplanmış, etrafı da kurşun ve kalayla örtülmüş 18 tane kocaman kocaman kazık toprağa çakıldı. Onun üzerine taş konuldu ve o taşın üzerine temel yapılarak cami yapıldı.
Temelinde de ayrı bir şey var o zaman.
Tabii altında kazıklar var. Su temele değmiyor. Sudan etkilenmeyen bir metal alaşımla kaplanmış 18 tane kazık var.
Yani yapmış olmak için bir cami değil, Mimar Sinan'ın deyimiyle kıyamete kadar ayakta kalacak yapılar inşa etmek için bir çalışma yapılmış.
Evet. Aynen öyle. Osmanlı bir eseri yaptığında 100 yıllık, 50 yıllık yapmıyor.
Evet.
500 yıllık, 1000 yıllık yapıyor. Dolayısıyla çok sağlam yapıyorlar. Altına 18 tane dev kazık çakıyor, üzerini taşla doldurup temelini koyuyor.
Evet.
Bu esnada padişah ölüyor. Safiye Sultan, yani caminin banisi eski saraya, Beyazıt'a gönderiliyor. Yeni sultan artık Mahpeyker Kösem Sultan'dır.
Kösem Sultan geliyor.
Kösem Sultan, Sultan 4. Murat'a böyle bir eserin, yani Kösem Sultan eşi 1. Ahmet'e burayı yaptıramıyor. Oğlu Sultan 4. Murat tahta çıkınca buranın yapımını istiyor. 4. Murat mühendisleri, mimarları çağırıyor. Nedir diyor buranın yapımı? Efendim diyorlar bu kadar, bu kadar, bu kadar para. Yüzü astarından pahalı diyorlar. Yapmaya gerek yok diyor. Öyle kalıyor.
4. Murat zamanında da cami kalıyor.
1. Ahmet'te kaldı.
Kaldı.
4. Murat'ta kaldı.
Kaldı.
Genç Osman'da kaldı.
Kaldı.
1. Mustafa zamanında da kaldı.
Evet.
İbrahim zamanında da kaldı. Üzerinden geçti 60 yıl.
<laughs> Allah. 60 yıl boyunca cami yapılamadı.
Evet. Yapılamadı. Böyle bir harabe, yosunların bittiği, artık evsizlerin kaldığı, Yahudilerin tekrar yerleştiği
Artık bura cami olmaktan çıkmış yani 60 yıl içinde.
çıktı. Evet, enkaz oldu. İşte bu esnada henüz cami yapılmıyorken bu esnada bu çarşı yapıldı.
Yapılıyor.
Bu çarşı, evet, bu çarşı Mısır'dan getirilen baharatların, satıldığı yerdir.
Bugün Mısır Çarşısı olarak bildiğimiz bu çarşı.
İki tane büyük yol vardır.
İpek yolu, baharat.
İpek yolu Çin'den başlar, İstanbul'da biter. Baharat yolu Mısır'dan başlar, burada biter.
Baharat yolu
Şu an karşımızda görmüş olduğumuz yapı Baharat yolunun bittiği yerdir.
bittiği yerdir.
Baharat yolunun başladığı yer Mısır, Baharat yolunun bittiği yer şu kapının olduğu yerdir.
Bittiği yer baharat yolunun bitiş noktasındayız o zaman biz şu an.
Evet, cami yoktu ama burası vardı.
Vardı.
Neden? Çünkü ticaret yapmak lazım. Ticaret demek, dükkan demek, dükkan demek, vergi demek, vergi demek, Osmanlı ekonomisine katkıda bulunmak demek.
Evet.
Bu çarşıda İslam hukukuna uygun, İslam güzelliğine uygun bir adet hala devam ediyor. O ne biliyor musunuz?
Buyurun hocam.
Şu an bizi dinleyen dostlar arama motoruna bunu yazdıklarında çıkar.
Evet. Evet.
Dua balkonu vardır.
Dua balkonu.
Evet. Her sabah o balkona bu hanın kahyası çıkar.
Evet.
Duasını eder. Ya Rabbi bugün helal rızık kazanalım. Bu rızık işte bizim ülkemize, devletimize, bana, aileme iyi olsun minvalli bir dua eder.
Dua ederler.
Bütün esnaf da amin der. Akşam da kapılar kapanıp herkes evine gidecekken yine buranın kahyası o balkona çıkar, yine dua eder. Bu han, bu çarşı
Esnaflarıyla
kendi esnafları ve kendi eşdeğer çarşılarında olduğu gibi dua ile açılır, dua ile kapanır. Bu adet hala devam ediyor. İçeride bir adet dua balkonu vardır. Edirne'deki Selimiye Çarşısı'nda balkon yok. Dua kubbesi var.
orada kubbede yapılıyor.
Kocaman kubbenin altında toplanıp altında dua ediyorlar. Şimdi bu han, bu çarşı baharat çarşısı.
Toplu dualar. Evet.
Gelelim mi?
İsim de orada geliyor galiba değil mi?
Tabii tabii baharat Mısır çarşısı.
Mısır. Evet.
Aslında da baharat çarşısı. Gelelim mi şimdi bu çarşının bir parçası olduğu Yeni Cami Külliyesi'nin ana parçası olan camiye? Genç Osman, Sultan 1.
Evet.
Mustafa, Sultan 4. Murat, Sultan İbrahim, 4 tane padişah, bir de babaları 1.
Evet. Yapmadı.
Ahmet, 5 padişah dokunmadılar. Neden? Çünkü böylesi bir yapının, böylesi bir bölgede istimlakıyla beraber şimdi durup dururken bir araziyi kazmıyorsun.
Evet.
O arazi üzerinde bulunan evleri parayla alıyorsun, yıkıp yapıyorsun. Yani masraf ikiye katlanıyor.
Evet. Yani normal boş bir yere cami yapmaktan çok çok daha fazla masraf yapıyoruz.
Çok daha masraflı bir yapı çünkü burası hali hazırda bir sokak. Burada kiliseler var, sinagoglar var, dükkanlar var, evler var.
Normal yaşamın devam ettiği bir alandan bahsediyoruz.
Şey düşünsenize, Esenler'de 18 tane sokağı yıkıp
Evet. Evet.
Oraya bir külliye yapacaksın. Ama 18 tane sokaklık bir boşluk araziye külliye yapmaktan çok daha masraflı.
Yapmak. Tabii canım.
Çünkü her bir daireyi satın alman, sonra o binaları yıkman,
Evet. Bir de ekstra onlara yer vermek.
yer vermen, bir de hafriyatı kaldırman ne kadar pahalı.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla diyorlar ki ya bu böyle olmaz, buna gerek yok, bunu yapmayalım diyorlar. 1650'li yıllarda 1648 tarihinde başa geçmiş olan Sultan 4.
Evet.
Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan, kayınvalidesi Mahpeyker Kösem Sultan'ın beceremediğini becerir ve oğluna söz geçirir.
Evet.
Bu arada Davut Ağa ölür. Davut Ağa'nın yerine Dalgıç Mehmet Ağa atanır.
Mehmet. Evet.
Dalgıç Mehmet Ağa da ölür. 66 yıl kolay değil.
<laughs> Ölen gidiyor.
Tabii yerine Mustafa Ağa geçer.
Yerine yenileri gelir. Evet.
Ve Mustafa Ağa buranın kazıklarını tekrar söker.
O temelde az önce bahsettiğimiz kazıklar söker.
Evet, temeli tekrar söker. Alışımlarını kuvvetlendirir. Çünkü hava almıştır.
Evet.
Üzerini taşla doldurur. Temelini bir daha yapar ve adım adım yavaş yavaş bunu havaya kaldırır. Safiye Sultan başlattı.
Evet.
Kösem Sultan devam ettirdi. Hatice Turhan Sultan bitirdi.
3 tane hanım sultandan.
3 tane hanım sultan. 66 yıl boyunca bu bölgede bulunan yapıların harabe, metruk bir biçimde kalması, temellerinin atılıp öyle bırakılmasından dolayı halk bu camiye, şimdi ben yeni cami diyorum ya, halkın adında bu cami Zulmiye Camisi'dir.
Evet. Zulmiye Camisi.
Evet, Zulmiye. Fakat ben buraya gelmeden evvel bir kaynak kurcaladım.
Evet hocam.
İnsanların haklarını tam olarak verdikleri için de halk bu istimlaktan memnun. Müslümanlar da memnun. Bu yüzden bu caminin adı Adliye Camisi.
Adliye Camisi.
Adalet Camisi. Bu güzel bir şey benim için. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Buraya 1000 tane asker getirsem, ben padişahım ya.
Evet.
Ya ben Viyana kapılarına kadar gitmiş adamım.
Bir de 1500'lü yıllardan bahsediyoruz. Yani tam şaşalı dönemlerden.
Tabii ki yani. Ben padişahım.
Evet.
Viyana'da borumu öttürüyorum. Topkapı Sarayı ha şurası.
Evet.
Burası benim mülküm. 1000 tane Yeniçeri'yi buraya getirsem. Desem ki hayvanına kadar, Cengiz Han gibi yani. Horozuna kadar herkesi kesin. Ben sabahleyin buraya geldiğimde yaşayan sinek görmek istemiyorum desem.
Dese.
Buradan çıksam gitsem, bir gün sabah buraya gelsem, tarih kitaplarına eşine benzerine rastlanmamış bir katliam olarak geçecek olan, fakat benim için de tertemiz bir iş yapmış olurum.
Değil mi?
Niye? Para vermeden Yahudilerden kurtulmuş olurum.
Masrafsız.
Ama öyle yapmıyor bu insanlar.
Mühendisler ve mimarlar ve uzmanlar tek tek evlerin fiyatlarını, değerlerini, burada bulunan tarlaların dönümlerini, metrelerini biçip haklarını hesap edip veriyorlar.
Biçiyor.
Bu ne biliyor musun? Bu güç zehirlenmesi yaşamamak demektir.
Kesinlikle.
Bu adalet mülkün temelidir. Hazreti Ömer'in dediği gibi adalet mülkün temelidir şiarını öylesine konuşmak, nutuklarda konuşmak değil, hayatına geçirmek demek.
Ete kemiğe bürünmüş hali adalet mülkün temelidir sözünün.
Ete kemiğe muhteşem bir tabir. Bir daha söyle.
Evet. Adalet mülkün temelidir sözünün ete kemiğe bürünmüş halidir.
İşte o budur.
Evet.
1664 tarihinde Hatice Turhan Sultan burayı, bu arada buranın da muhasibi kim söyleyeyim mi?
Evet.
Çok güzel bir bilgidir bu.
Buyurun hocam.
Ben de bunu öğrendim, şaşırmıştım. Gazanfer Ağa.
Allah Allah.
Gazanfer Ağa kim? Fatih'te Reşat Nuri Tiyatrosu'na sırtını ver. Tam karşında bir medrese var.
Evet. Evet.
Bir dönem karikatür müzesi falan oldu. Şimdi bir dergah, bir derneğin merkezi kullanıyorlar.
Evet. Ha, kullanıyorlar şu anda orayı.
Gazanfer Ağa buranın muhasibi, yani buranın muhasebe işlerini tutan adam aynı zamanda bir medrese sahibi adamdır. Bu benim için muhteşem bir bilgidir. Neden? Adam burada çalışıyor ama oraya medrese yapıyor. Keşke biz de öyle olabilsek.
Keşke.
Yani bizim de paralarımız bankalarda üst üste istiflenmese de akşam evde hanımına ve çocuğuna yedirdiğin yemeğin dışındaki parayı dağıtabilsen.
Evet. Dağıtabilsek.
Bak bu çok zor bir şey ya.
Kesinlikle çok zor. Zaten aslında hani biz sır katibi diye bunları insanlara anlatırken bir amacımız da bu.
Evet.
Yani bugün ahlıyoruz, vahlıyoruz. Ya niye şöyle, niye böyle, niye daha iyi olmuyor derken aslında buralarla, burada yapılan işlerle bugün bizim kendimizi kıyaslayıp bir muhasebe yapmamız şart hocam.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. İnsanlar ellerinde avuçlarında ne varsa her şeyi kullanmışlar ve her şeyi hayra ve hasenata harcamışlar. Bu önünde düğme iliklenecek bir hareket.
Miras yedi olmayalım. Biz de onların miraslarına sahip çıkalım.
Tam olarak öyle.
Hocam ağzınıza yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Yine çok güzel bilgiler öğrendik sizden.
Çok sağ ol. Estağfurullah.
Efendim biz Şehir Ekranı Televizyonu'nda Sır Katibi programının bugün de sonuna geldik. Eminönü'ndeydik bugün. İnşallah önümüzdeki hafta daha farklı bir yerde hocamla birlikte payitahtın sırlarını konuşmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Eyvallah.
Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.